Evet arkadaşlar, BOĞAZİÇİ ÜNİVERSİTESİ diploması, onur belgesi. Bu arada Duke Üniversitesi diplomasının dış kısmını göstermeyi unutmuşum. Onu da göstereyim. Hani orijinalliğinin bir parçası işte. 3 boyutlu yapmışlar neredeyse böyle. Oldukça güzel bir şey. Ta Amerika'dan buraya bir de üşenmeden göndermişler. Hani 3 boyutlu olması da yine milletin şüphelerini gidermekte faydalı olabilir. Evet arkadaşlar. Bu dışı PVC'li olan diploma. Şurada onur belgesi arkadaşlar. BOĞAZİÇİ ÜNİVERSİTESİ diploması. Evet. Diploma, onur belgesi. Evet, bunu hızlıca bir kez daha göstereyim. Ya işte yine 3.5'a yakın bir ortalamayla mezun olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Yani insanların şüphelerini gidermek için bunları yapmak zorunda kaldık. Hatta hızlıca şeyi de göstereyim ya, plaketten bir bölümde göstereyim bu çünkü ya sayfa çok hızlı aktığı için bu sayfalar ya herkes göremiyor arkadaşlar. Bu da birincilik plaketi, Mezunlar Derneği'nin verdiği, böyle bu şekilde. Evet. Bu şekilde duruyor aslında. Orijinal, bunu da orijinal yapmışlar. Gördüğünüz gibi fazla bir yapaylık yok. Şimdi neyse, asıl orijinal konumuz olan diplomaya dönebiliriz. Böyle ayakta dursun bir süre. Evet, diploma asıl konuydu. Tarihini de gösteriyor burada. Evet, aslında resmi doğum, yani gerçek doğum günüme çok yakın. Arada 2 gün var yani. 48 saat falan. Neyse, teşekkürler arkadaşlar. Şöyle BOĞAZİÇİ Üniversitesi'nin logosuyla bitirelim.